أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Sadakallahul azim. De ki o Allah'tır, tektir. Allah samettir. O baba olmadı ve doğmadı da. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti, yardımı üzerimize olsun. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun. Yüce Rabbimizin kendisini en kısa ve en özlü bir şekilde tanıttığı surelerden birindeyiz. İhlas suresindeyiz. Değerli kardeşlerim, bu sure Mekke döneminde nazil olmuş, dört ayetten oluşuyor. Kur'an ve İslam'ın özü bir sure ve bu sebeple de bu adla anılmış, İhlas suresi adıyla anılmış değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bu sureden Kur'an'ın üçte biri olarak bahsediyor. Neden üçte biri diye baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in genel konuları tevhid, yani Allah'ın birliğinden, varlığından, birliğinden söz eder. Sonra bir diğer konusu Kur'an-ı Kerim'in genel olarak peygamberlikten bahseder, nübüvvetten, risaletten bahseder. Cenab-ı Hak göndermiş olduğu bütün kavimlere o peygamberlerden bahseder ve dinin aslı esasını en güzel bir şekilde kullara Allah Celle Celaluhu kitaplar ve peygamberler aracılığıyla ulaştırdığı için peygamberlik müessesesinden çok söz edilir. Bu tefsir derslerimizde çok çok okuduk. Cenab-ı Hak hepsiyle cennette beraber olmayı nasip eylesin. Peygamberlerimizle, başta sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bir diğer Kur'an-ı Kerim'in genel konusu ahirettir. Yani bu üç konu olmazsa olmaz, dinin de özüdür, Kur'an-ı Kerim'in de özüdür. Tevhid, Allah'ın birliği, nübüvvet, risalet ve ahiret.
Yani bütün şuraya sabah namazında gelmemiz, yap, akşama kadar bütün amellerimiz, niyetimiz, hepsinin gerçek odağı ahirettir aslında. İşte bu surede de yani ahiret için bütün yaptıklarımız Allah içindir ve ahirette asıl e, değerlendirilmeye tabi tutulacağına inandığımız için değerli kardeşlerim, bu özle bütün ibadetlerimizi yapıyoruz. İşte İhlas suresi de bu şekildedir değerli kardeşlerim. Böyle olduğu için alimler diyorlar ki Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in üçte biri olarak söz etmiş bu sureden. Çok değerli bir sure. Hepimiz belki ne zaman ezberlediğimizi hatırlamıyoruz bile çünkü çok birkaç duymayla da ezberlenebilir. Büyük bir insanların büyük bir çoğunluğu belki camide, belki Ramazanlarda, teravihlerde duyarak ezberlemiştir. Çoluk, çocuk, kadın. Sadece dört ayet kısa kısa ama Allah'ın kendisini çok özlü bir şekilde tanıttığı bir sure. Hemen geçelim, vaktimiz çok dar değerli kardeşlerim. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah bir tektir, tektir. Genellikle meallerde tektir diye kullanılıyor. Birdir deyince bunun ikisi var, başka birler var. Her bölümün, her mesleğin, her belki kademenin birincileri, birleri vardır ama bu birlerin hiçbirine benzer, benzemez. Allah Celle Celaluhu tektir. De ki o Allah tektir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bu konularla ilgili bu ayetlerin tek tek, bu tek ayetin açılımı olarak birçok ayet var. Vaktimiz kısa olduğu için tabii hepsine giremiyoruz ama şunları söylemekte fayda var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا لَفَسَدَتَا فَسُبْحَانَ اللّٰهِ رَبِّ الْعَرْشِ عَمَّا يَصِفُونَ. Eğer göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı elbette ikisinin de idare ve düzeni bozulurdu. Allah tektir. Bir daha ilah olsaydı ne gökte ne yerde hiçbirinde düzen olmazdı. Hepsinde fesat çıkardı. O Allah tektir. Değerli kardeşlerim, bu sureyi hep okuduğumuzda bu tektir deyince aklımıza şu gelsin. Cami cemaati olarak, namaz kılanlar olarak. O Allah tektir deyince değerli kardeşlerim, sevgide tek, en üstte.
Evlat var, eş var, şu var, bu var. Birçok hayatımızda sevdiklerimiz var. Ama onun üstünde hiçbir şey yok. Çünkü hepsini veren o. Hepsi onun. Biz de onunuz. O yüzden sevgi gibi büyük bir nimeti ondan başkasına verdiğimizde işte samimiyetimiz bozulmuş oluyor. Samimiyetimiz bozulmuş oluyor. Bir ayet-i kerime daha var. Bunları da söylemeden geçeme, geçemeyeceğiz değerli kardeşlerim. Ve minen nâsi men yettehidu min dûnillâhi endâde yuhibbûnehum kehubbillah. Cenab-ı Hak kafirleri, Yahudileri, müşrikleri böyle eleştiriyor. İnsanlar arasında Allah'ı bırakıp da ona ortak koşanlar vardır. Onlar Allah'ı severcesine severler bu ortak koştuklarını diyor. Allah'ı severcesine severler. Cenab-ı Hak hiçbir şeyi Allah'ı severcesine sevenlerden eylemesin bizler. Bu çok büyük bir tehlike. Allah'ı sever gibi. Bu da ne olur? Konuşmalarımızda, sohbetlerimizde, hayallerimizde, kazandıklarımızda bir şey ne kadar çok gündemimizde ise onu Allah'tan fazla sevmiş duruma gelebiliriz hemen. Ya bak estağfurullah, ben buna iyice daldım ya. Hiç durmadan maldan, evlattan, kazançtan, kariyerden bahsetmeye başladım. Sevgim Allah sevgimin üzerine geçmeye başladı korkusuyla vazgeçmek lazım. Kim olursa olsun, liderler olsun, alimler olsun, hocalar olsun. İşte mesela ittehadû ehbârahum ve ruhbânehum, bu ayette söyleyiverelim. İttehadû ehbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâhi vel mesîh ibne Meryem. Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar da e, rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rab edindiler. Rab da bu. Kendisine Rab olarak bu Hristiyan ve Yahudilere Allah Celle Celaluhu kendisini en açık, en net bir şekilde anlatmasına rağmen peygamberleri aracılığıyla, kitapları aracılığıyla bunlar ne yapmışlar? Allah'ı bırakıp hahamlarını ve Meryem oğlu İsa'yı, rahip, rahiplerini Rab olarak edinmişler. Rab olarak ne demek? Allah'ı bırakıp onun sözünde ve onların emir komutasında hareket etmeye başlamışlar. Onlar ne derse onu yapmaya başlamışlar. Tabii kendileri de tahrif ettikleri için tamamen bir bakıma kendi heva ve heveslerine tapmaya başlamışlar.
Bu yüzden değerli kardeşlerim, o Allah tektir kelimesi, e, ayet kelimesi gerçekten açıldıkça açılan muazzam bir şey. Cenab-ı Hak bizleri hem sevgide tek olarak en üstte onu bilmeyi nasip eylesin, hem korkuda Allah'tan başkasından korkmamak. O Allah tektir. Ben ondan başka kimseden korkmam diyerek dik durabilmeyi nasip eylesin. Bütün korkularımızın ümidin üstüne hiçbir şeyi çıkartmadan en çok Allah'tan korkma, ona vereceği hesaba göre yaşama. Hani bir alim, hemen kısaca söyleyivereyim. Eskiden krallar gelince herkes tir tir titrermiş. Böyle bir durumda herkes eli önünde namazda durur gibi şöyle kralın önünde dururken bir kişi hariç herkes böyle divan duruyor. Bir kişi bütün sesiyle, gücüyle, azametiyle tam tersini yapmış. O kralı bütün eksiklerini, hatalarını bağıra bağıra dile getiriyormuş. Herkes şaşırmış ya. Canına mı susadı bu kralın karşısında normal bile kimse konuşamazken, başı önündeyken bu adam nasıl bağırıyor böyle? O demiş yani o an bir anda niye böyle yaptım herkes susarken o bir anda Allah'ın büyüklüğü, azameti, kudreti, gücü gözümün önüne geldi de kral küçüktü, küçüldü gitti gözümün önünde demiş. Aynen mesela bu korkuda da Musa Aleyhisselam'a iman eden sihirbazlar da böyle. Seni asacağız, sizi öldüreceğiz, keseceğiz, çaprazlama bütün tehditleri yaparken bir anda öyle bir imana kavuşmuşlar ki bu sihirbazlar bizim için ne yaparsan yap hiç önemli değil demişler. Ayet-i kerimeleri inşallah Kur'an'ın başına döndüğümüzde yine okuyacağız. Evet, Allah'tan Allah'ı sever gibi, Allah'tan korkar gibi, Allah'tan ümit besler gibi hiçbir şeye değerli kardeşlerim, yani Allah'ın üstünde hiçbir şeyi, hiçbir duyguyu geçirmemek. Allahu kul huvallahu ehad. Evet, vaktimiz de çok az kaldı ama biz bir kul huvallahu ehad'de kaldık. Allahu samet. Hemen ikinci ayet-i kerimemize geçelim değerli kardeşlerim. O Allah'tır, o Allah samettir. Samet değerli kardeşlerim, hiçbir şeye muhtaç olmayan ama herkesin kendisine muhtaç olduğu zat demek. Herkes kendisine muhtaç ama o hiçbir şeye muhtaç değil. Her varlık ona her şeyiyle muhtaç, hiçbir şeye de o muhtaç değil. Başvurulacak, yardım istenilecek de tek varlık manasında.
Bu yüzden insanoğlu içerisinde ne olursa olsun, sıfatı, menşei, kariyeri, kademesi ne olursa olsun herkes sonuna kadar ihtiyaç içerisinde. Hepimiz ihtiyaç içerisindeyiz. Evlenmek bir ihtiyaç, çocuk sahibi olmak bir ihtiyaç, yemek, içmek, hava, su, her şeye muhtacız İnsanlar olarak. Bakın, tek olan Allah dışında herkes yemeye, içmeye, her şeye muhtaç. O Allah işte Samet'tir. Herkesin ihtiyacını karşılayan ama hiçbir şeye ihtiyacı olmayan. Allah Celle Celaluhu kendisini böyle tanıtıyor. İşte müşriklerden, Yahudi ve Hristiyanlardan, başka ideolojilere, dinlere sahip olanlardan bizim inancımız, Tanrımız bu diyorlar onlar. Peki senin inandığın Allah nasıl bir Allah? Burada Allah'ın ismi azam olan ismi geçer. Kul huvallahu ehad. Senin Allah'ın nasıl bir Allah diye sorduklarında Peygamber Efendimiz'e böyle anlatılmasını istiyor Cenab-ı Hak. De ki o Allah tektir. Asla ortağı, benzeri yoktur. Ve o Allah samettir. Çünkü başka şeyler de görüyoruz dinlerde, tanrılarının, dinlerinin, putların filan mesela ihtiyaçlarını karşılıyorlardı müşrikler. Benzeri inanışlar da var, beklentiler de var diğer din ve ideolojilerde. Allah Celle Celaluhu kendisinin samet olduğunu, bırakın ona yardım etme. Mesela biz bazen bazı Müslümanlar dinlerini yaşayarak, namaz kılarak Allah'a yardım ettiğini filan düşünürler bazı ya. Yani böyle bir algıda olabilir. Allah'ın hiçbirine ihtiyacı yok. Ne yemeye, içmeye bizim gibi ne de bizim namazımıza, abdestimize, yaptıklarımıza ihtiyacı vardır. Allah Celle Celaluhu'nun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. O Allah samettir. Ve huve yuciru ve la yucaru ve huve yut'amu ve la yut'am gibi böyle Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde bu ayetin yansıması birçok ayet-i kerime var. Lem yelid ve lem yulet değerli kardeşlerim, o baba olmadı ve doğmadı da. Allah Celle Celaluhu bugüne Yahudi ve Hristiyanlara tam bir e, ikaz. Onlar Allah Celle Celaluhu'yu biliyorsunuz, hem Yahudiler hem Hristiyanlar hem Mekkeli müşrikler Allahu Teala'ya çocuklar, oğullar, kızlar, hatta kendileri biz Allah'ın oğullarıyız. Nahnu ebnaullah, Allah'ın sevgili kullarıyız, oğullarıyız diyerek çok büyük sapmalar, bu ana meselelerde bile Yahudi ve Hristiyanlar ve müşrikler çok büyük sapmalar gösterdiler. Bu yüzden Allah Celle Celaluhu o baba olmadı, e, o doğurmamıştır ve doğmamıştır. Ne baba olmuştur ne de e, evlat olmuştur değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu o baba da olmadı, doğmadı da buyuruyor. Cenab-ı Hak kendisini en öz, en bir şek, en güzel bir şekilde tanıttıktan sonra, tabi bununla ilgili söylenecek ayetler de örnekler de var ama vaktimiz de bitmiş. Şunu da söyleyelim. Velem yeküllehu küfüven ehad. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir.
Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Hiçbir şey ona benzer ve denk değildir. Leyse kemislihi şey var Kur'an-ı Kerim'de. Bu ayeti çok açıklar. Hiçbir şey, yani ne düşünüyorsanız, aklınıza ne gelen varsa Allah o gibi değildir. Biz bu aklımızla, bu düşüncemizle, bu gözümüzle, bu tecrübelerimizle Allah'ı hayal etmemiz, düşünmemiz mümkün değildir. Bu konuda düşünmek de caiz değildir. Her ne ki aklınıza geldi, Allah öyle değildir. Cisim olarak. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak çok öz olan, kendisine tanıtıldığı bu mübarek, bu güzel sureyi kısaca burada okumayı bizlere nasip etti. Cenab-ı Hak bu surenin bütün ayetlerine uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Tevhid suresi zaten, İhlas suresi, gerçek manada kendisini bir olarak bilmeyi, ona bütün duygularımızla ibadet etmeyi nasip eylesin. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah tektir. Allahu samet. O Allah samettir. Her şey kendisine muhtaçtır. O hiç kimseye muhtaç değildir. O doğmamıştır, doğurulmamıştır, baba da değildir, evlat da değildir ve onun hiçbir dengi, benzeri yoktur. Zaten tecrübelerimizle de anlıyoruz ki Allah Celle Celaluhu'nun hiçbir dengi, benzeri yoktur değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.